Dünya genelinde futbol erkek sporudur diye yerleşmiş ve kalıplaşmış bir algı bulunmaktadır. Ancak bu algıya karşı çıkan birçok kadın futbolun içerisinde ya futbolcu ya da hakem olarak yer almaktadır. Futbolun içerisinde hakemler de vardır ve kimi zaman futbolcuların ağır darbelerine maruz kalabilmektedirler. Bu kadın yan hakem de üzerine hızla gelen futbolcudan kaçamamış ve neredeyse düşmekteymiş. Neyse ki futbolcu sayesinde düşmekten son anda kurtulmuş. Bu görüntülerde ise dördüncü hakem olarak görev yapan kadının teknik direktör Guardiola ile mücadelesini izleyeceksiniz. Sürekli yanına gelerek itirazda bulunan Guardiola kadın hakemi mesleğinden soğutmuş ve onu bir hayli zorlamış. Görüntülerdeki kadın hakem ise istemeden de olsa gole sebebiyet verdiği için utanç duymakta. Kendi kale sahasındaki topu uzaklaştırmaya çalışan defans oyuncusunun attığı top kadın hakeme çarpıp rakip oyuncunun önüne düşmekte. O da bu fırsatı değerlendirip topu ağlarla buluşturuyor. Bu görüntülerde ise futbolcu fark etmeden kadın hakemin göğsüne dokunmakta. Kadın hakem ise beklemediği bir anda gelen bu dokunuşla bir hayli şaşırmakta. Bizim burada olsa kafasını gözünü kırardı hakem. Topu vuruş yapacağı yere yerleştirdiği anda kadın hakemin ayakkabı bağcıklarını çözen Ribery ve bunu fark eden kadın hakemin tepkisi ortaya hayli komik görüntüler çıkarmış. Bu görüntülerdeki kadın hakem ise videodaki diğer hakemlere hiç benzememekte. Kendisine itiraz eden futbolcuyu sert bir şekilde uyaran kadın hakem bu sert tavrıyla hem sahadaki hem de saha dışındaki diğer futbolculara büyük bir gözdağı vermekte. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.